Herkese selam. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile Erangel Metrosu oynayacağız. Hemen şöyle otomatik eşleşmeyi kapatalım. Ben çok uzatmadan geçiyorum. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir bakayım ne gelmiş. Okey. Öyle hesabım çok fazla zengin değil zaten, yarısı süreli. Haydi başlatalım. Ben mal gibi AS'ye aldım arkadaşlar. 60 gün beklemem gerek. Ama pro oyuncular da gelebiliyor. Mesela şimdi gelecek belki de. Evet. Şimdi şuradan bakalım. Şöyle kayıt devrediyor. Okey. Şunu şuraya alalım. En iyisi. Görüntümü açmayacağım arkadaşlar. Görüntümü açmam kötü olur. Şimdi maçımıza başlayalım.
Welcome to PUBG Mobile.
Evet, sanırım iyi oyuncular var. Yok, var var, aynen. Bunlar bazıları bot sadece. Şu mesela bot değil. Arkadaşlar size de şöyle bir yer göstereyim. Arkadaşlar videoyu durdurmam gerek. Sanırım kapı çok kötü çaldı, biri geldi. Evet arkadaşlar, geri geldim. Rozhok mu yapalım? Rozhok, aynen Rozhok yapalım. En yüksek Royal Pass bende. Şey yaptım arkadaşlar. Nedense şeye girdim arkadaşlar. Şöyle bir taktik buldum sanırım. Girdim Erangel metrosuna. Metroda ilk girer girmez bir adam öldürdüm AK ile. Öldürdükten sonra bir 10 dakika falan geçti. Onun üstüne şey yaptım. Üzerine 10 tane şey geldi. Sandık kuponu geldi. 3 tane de başka geldi. Bir tane de başka. Yani toplam 14 tane. Kupon geldi, açtım, bunlar çıktı. 1, 2, 3, 4. Başka. Başka da yok. Hemen şuraya iniş yapıyorum. Şurada iyi bir loot var diye biliyordum. Hemen şuraya. Evet, böyle olması sakıncalı oluyor. Adamların olduğunu bana söylüyor, yani fazla adam olduğunu. M762 çok iyi. Her yaptığım oldu olay. Çekil köşene, ver bir mola. O çok iyi, çok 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 uzatmalı. Bir dakikalığına durduruyorum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Evet arkadaşlar. Hemen şuradan.
Bakındım ki şunu yapmak için. Olmadı. Adam şeyle öldürdü demek ki iyi oyuncu. Mermim çok az. Neredesin? Burada. İndirdik onu da. İndirdim onu. Evet. Çok iyi. Bozuk 24 UMP'yi alacağım. M702 62 bana lazım çünkü. İyi bir plan yaptım gibime geliyor. Performanslarımı siz de seviyorsanız çok iyi arkadaşlar. Benim mikrofon açık, tamam.
Sanırım adam var. Şöyle uçuyorum ki arkadaşlar. Şunu iptal edeyim mi? O iki sonra lazım olur. Şunu da loot'unu alsam mı, ne yapsam? Mal gibi burada duruyorum. Heh. Çok iyi bir plan yapmadım mı ama ya. Heh, çok güzel. AK yerine M700 M700'lü. Kolum yok. Kolum nerede anne? Anne kolum yok. Arkadaşlar videoyu durdurmak zorundayım çünkü arkadan sesler geliyor ailemin. Onu da öldürdüm de görmediniz öldürme şeklini. Ya takıldım ya. Neredeydi o adam ki? Benim çıktığım evdeymiş arkadaşlar. Bir dakika. Ölüm tekrarıma bakacağım. Mal gibi öldüm ya. Benim çıktığım evdeymiş Topik. Saklanamazdım ki. Arkamdan sıkıyor sandım. En azından eksi yemedik ya. Arkadaşlar kapanışı yapmayı unutmuşum. YouTube hesabıma abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir de Instagram hesabıma beğeni ve takip atmayı unutmayın. Çok sevinirim öyle bir şey yaparsanız. Görüşürüz.